Sevgili dinleyiciler, Bana Yarından Bahseder Misin podcast kanalımızda bugün biraz daha farklı bir tarihe gideceğiz. Hep yarını, geleceği konuşuyoruz ama geleceği anlayabilmek için, günümüzü anlayabilmek için ara ara bu programımızda biliyorsunuz geçmişe de tarihe de dönüyoruz. Ve bugün konuğumuz tarihçi, yazar, akademisyen, hatta Türk Tarih Vakfı'nın kurucularından Profesör Doktor Zafer Toprak. Zafer Hocam merhaba.
Merhaba Güçlü.
Hocam şimdi sizi anlatırken aslında ben kısa bile saydım. Yani aslında hayatınızda çok farklı görevleriniz, işleriniz, yaptıklarınız da var. İşte kurduğunuz müzeler var, örneğin küratörlük yaptığınız sergiler de var. Bütün bunlara fırsat oldukça bu bölüm içerisinde yer vermeye çalışacağız. Ama özellikle şu anda benim elimde tutmuş olduğum kitabınız da var ki Atatürk kitabı, Kurucu Felsefenin Evrimi. Biraz buradan başlamak istiyorum. Aslında sosyal ve beşeri bilimlerin evrimi olarak görülebilecek ansiklopedik bir kitap diyebiliriz buna, öyle değil mi? Bir bundan başlayabilir miyiz?
Tabii, şimdi Güçlü bu uzun bir sürecin sonucu ortaya çıkan bir kitap. Yani geriye sayarsam aslında 2000'li, 2010'lu yıllarda başlayan bir süreç ve 8 kitabın sonuncusu bu açıkçası.
Evet.
Bir sentez kitabı. Daha önce hatta bu 8 kitaptan en sonuncusu da bu sene yayınlandı. Cumhuriyet ve Antropoloji diye. O da İş Bankası yayınlarından, Kültür yayınlarından çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu kitap aslında bir tür zihinsel arkeoloji kitabı. Yani şunu kastediyorum. Şimdiye kadar Atatürk'le ilgili yazılanlar ya da anlatı daha çok Atatürk'ün askeri ve siyasi kimliği üzerine. Bu kitap ise Atatürk'ün entelektüel kimliğini ortaya koyuyor. Ve bunu yapabilmek için de bir tür tırnak içerisinde arkeolojik bir sürece başvuruyorum. Yani bununla neyi kastediyorum? İşte Atatürk'ün yazdıkları, Atatürk'ün her türlü söylevi, demeci, telgrafları, Atatürk üzerine yazılanlar veya Atatürk'ün yakın çevresinde bulunan insanlar, bütün bunlardan yola çıkarak bir Atatürk inşa ediyorum. Tabii bunu yapabilmek için de gerilere gitmek gerekiyor ve o nedenle aslında bir başka perspektiften Cumhuriyeti kuran diyelim felsefenin temellerini ta Tanzimat'tan itibaren arama sürecine giriyorum. O nedenle kitap tersten okunduğu vakit bir tür Türkiye'de entelektüel yaşamın süreci olarak da değerlendirilebilir. Yani Tanzimat'tan günümüze gelen bir süreç olarak da değerlendirilebilir. Zaten kitabın sayfalarını bir ölçüde çevirdiğin vakit çok değişik disiplinler çatısı altında kurulduğunu görüyorsun. Önce hukuk var, işte ardından hukuktan sonra işte sosyolojiye giriyor, sosyolojiden siyaset bilimine giriyor, ekonomiye giriyor, antropolojiye giriyor, tarihe giriyor. Bütün bunlar aslında bir kompendium olarak ortaya çıkmış durumda. Ve hemen şunu söyleyeyim Güçlü, bu kitap büyük ölçüde kurgulanırken Atatürk'ün Çankaya kitaplığı temel referans unsuru olarak alındı. Ve bu kitaplıkta Atatürk'ün okumuş olduğu kitaplar, onlara koymuş olduğu şerhler, çizdiği satırlar, bütün bunlardan yola çıkarak Atatürk'ün zihinsel kurgusunu yapma çabası içerisindeyim. Bunu bu şekilde belirteyim.
Zafer Hocam, bir defa çaba demeyelim buna. Gerçekten ortaya çok farklı bir, yani kitap diyeceğim ama bir eser bırakmışsınız, koymuşsunuz. Ben mümkün olduğunca okumaya çalışıyorum. Hatta bitiremedim çünkü hızlı olarak okuduğumda çok anlayamadığımı düşündüm. Ağır ağır sindire sindire okumaya çalışıyorum ve farklı bir açıdan değerlendirmişsiniz Atatürk'ü ve aslında Türkiye'nin kuruluşunu veya Atatürk'ün hayalini, Türkiye'yi inşa ederken neler yapmak istediğini. Biraz bunları bize anlatabilir misiniz? Yani biraz kitabın içeriğine geçebilir miyiz? Mesela Cumhuriyet'in ilanı ile beraber bir takım zihinsel yapılar değiştirilmeye çalışıldı. Sanatta, bilimde, teknolojide siz burada hukukla başlıyorsunuz aslında bununla. Ama insanların kafalarında tabii hemen anında her şey bir gecede değişmiyor. Atatürk bu zihinlerdeki değişimi sağlamak için bu yolu nasıl kat etti?
Şimdi Güçlü, her şeyden evvel şunu belirteyim. Türkiye'de biz çok içe dönük bir şekilde geçmişimizi algılama çabası içerisindeyiz. Oysa tüm dünyada köklü bir takım dönüşümler oluyor bütün bu süreç içerisinde. O yüzden de benim ilk satırlarımda göreceğin gibi aslında bir dünyayı anlama çabası içerisindeyim. Yani her şeyden evvel Birinci Dünya Savaşı'nın önemli bir kırılma noktası olduğunu ortaya koyuyorum. Yani 19. yüzyıl, uzun 19. yüzyıl bitiyor ve kısa 20. yüzyıla giriyoruz. Ve bu süreçte Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor. O nedenle ben kitabın bir yerinde Zabit Atatürk'le Reis Cumhur Atatürk'ün iki ayrı nesilde veya iki ayrı dönemde karşımıza çıkan kişiler olarak algılıyorum. Yani bu önemli bir husus. Yani Atatürk'ün yaşamına baktığım vakit Güçlü, önce bir zabit olduğu bir dönem var. 1919'a kadarki dönem. Yani burada tabii bildiğin gibi Çanakkale var her şeyden önce. Daha önce Trablusgarp var ve Birinci Dünya Savaşı var. Bütün bunları Zabit Atatürk'ü diyelim anlatımı için kullanıyorum. 1919'da ise Nutuk'ta ilk satırda olduğu gibi 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkıyor. Ondan sonra aslında Atatürk bir siyaset adamı. Cumhuriyeti kuruyor, hukuk reformlarını yapıyor. Fakat şunu görüyor Atatürk bu evrede. Aslında insanların zihinsel yapıları bir takım tortulardan oluşuyor. Yani bir takım kültür kodları var ve bunları değiştirmek kolay olmuyor. O yüzden Atatürk 1928'den itibaren insana yöneliyor ve kendi Cumhuriyet'in insanını bir şekilde değiştirmeye yönelik, yani yeni insanı kurgulamaya yönelik bir çaba içerisinde. İşte o noktadan itibaren biz entelektüel Atatürk'le karşılaşıyoruz. Yani yaşamının son 10 yılı Atatürk'ün entelektüel kimliğiyle bir şekilde belirleniyor. Bunu unutmamak gerekiyor. Yani üç ayrı Atatürk'ten söz ediyoruz böylece. Zabit Atatürk, siyasetçi Atatürk ve entelektüel Atatürk. Ve bu kitap daha çok entelektüel Atatürk'le ilgileniyor. Yani onun zihinsel dönüşümünü bir şekilde ortaya koyuyor. Tabii bu dönüşümü ele alırken de iki noktaya dikkati çekiyorum. Bir, dünyadaki dönüşüm önemli oluyor. Yani dünyada köklü bir takım yapılanmalar ortaya çıkıyor. Çünkü iki dünya savaşı arası aslında dünyanın ve özellikle Avrupa'nın bir katastrof çağı ve bu katastrof çağında Cumhuriyet Türkiye'si inşa ediliyor.
Siz aslında kitabınızda şunlardan da bahsediyorsunuz. Yani Atatürk bir takım kitaplar okuyor o dönemde. Yani bütün bu belki milli mücadeleyi verirken veya ardından sizin söylediğiniz gibi 1919 sonrasında siyaset bilimine ilgi gösterirken kitaplar da getirtiyor yurt dışından ve bunları okuyor. Hatta şöyle söyleyeceğim. Şu an biz bu kaydı yaparken 2021 yılındayız ama Atatürk o dönemde işte Rousseau'dan, Montesquieu'dan kitaplar okuyor ve buna dair, politik yaşama dair de bir takım fikirler edinmeye başlıyor. Siz bu devrelere de yer veriyorsunuz, bu evrelere de yer veriyorsunuz. Biraz bunları da anlatabilir misiniz? Nasıl bir bakış açısı vardı o dönem Atatürk'ün?
Tabii, tabii. Yani şimdi Güçlü her şeyden evvel Türkiye'nin o tarihlere kadar bağımlı bir yapısı olduğunu unutmamak gerekiyor. Ve Türkiye bir parçalanma süreci içerisinde, yani dibe vurmuş bir Türkiye'den söz ediyoruz. Bu nedenle zaten milli mücadele gündeme geliyor. O nedenle Atatürk'ün temel sorunsalı ki bu kurucu felsefenin de omurgasını oluşturacak, temel felsefe aslında temel felsefenin oturduğu kaya diyelim, egemenlik sorunu. Yani bu egemenlik sorununu da ele alırken Atatürk'ün Batı'da başvurduğu temel eser Rousseau'nun Toplumsal Sözleşme adlı kitabı. Nitekim Sakarya Muharebesi sırasında Atatürk bu kitabı okuyor ve 1921'in Aralık ayında yapmış olduğu bir konuşmayla aslında ulusal egemenliği tamamen Rousseau'dan esinlenerek üniter bir devlet ve bağımsız bir devlet ve aynı zamanda iktidarın Tanrı katından halka indirildiği bir yapı olarak ele alıyor. Bu nedenle de Rousseau'nun apayrı bir yeri olduğunu düşünebiliriz. Ve bunu söylerken de üzerine kurguladığı yapı aslında bir şekilde güçler birliği. Anlatabiliyor muyum? Yani büyük ölçüde üniter bir yapı gerekiyor ki milli mücadeleyi götürebilsin. Dış düşmana karşı ve iç düşmana karşı bir şekilde bir direnç oluşabilsin.
O zaman bu noktada Rousseau'dan daha çok etkilenmiş değil mi Montesquieu'ya göre? Öyle anlıyorum.
Tabii tabii. Şimdi Atatürk şunu diyor açıkçası. Yani Türkiye aslında Montesquieu'yu denedi daha önce. Yani ikinci Meşrutiyet yılları 1908 sonrası aslında Türkiye'deki parlamenter yaşam büyük ölçüde Montesquieu'nun ilkeleri dahilinde oluşmuş durumda. Yani güçler ayrımı üzerine inşa edilmiş bir yapı. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Ve şunu söylüyor Atatürk, bu güçler ayrılığı ve çok partili yaşam aslında Osmanlı'nın bir şekilde çözülmesine ve bir şekilde batışına neden oldu. O yüzden Montesquieu'ya mesafeli durma gereği duyuyor ve büyük ölçüde zaten bildiğin gibi Halk Fırkası, daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi bir süre 46'ya kadar tek parti olarak gündeme gelecek. Yani güçlerin birleştirdiği bir yapı olarak ortaya çıkacak. Nitekim o dönemdeki bu birleştirici söylem, yani solidarist söylem diyoruz, dayanışmacı söylem, İmtiyazsız, sınıfsız kaynaşmış bir kitleyiz. Yani bir bütünü ifade etmek için böyle bir diyelim motto söz konusu bu yıllarda. Kısacası her şeyden evvel Atatürk'ün tercihi Rousseau'dan yana oluyor ve Rousseau'yla aslında bir şekilde egemenlik sorununu çözmüş oluyor. Tabii bununla da yetinmiyor Atatürk. Atatürk'ün kütüphanesinde olan ve kendinden önceki İttihatçılardan esinlendiği başka bir anlayış da var. Bu halkçılık anlayışı. Şimdi halkçılık anlayışı aslında 3. Cumhuriyet Fransa'sından etkilendiği bir solidarist anlayış. Kısacası bu Ziya Gökalp üzerinden ulaşmış durumda Atatürk'e ve bu anlayış, halkçılık anlayışı meşrutiyet yıllarında aslında milli egemenlik anlayışıyla da örtüşen bir perspektif oluşturuyor. O yüzden halkçılık sonucu Halk Fırkası'nı kuruyor. Yani gördüğün gibi aslında Millet Partisi falan değil, Halk Partisi olarak ortaya çıkıyor bu yapılanma. Bu da ikinci bir kaynak olarak düşünülebilir. Yani Türkiye'de sosyolojik düşünce ki benim özellikle kitabımda 3 tane hukuk bölümünden sonra sosyolojiye geçiyorum. Orada Ziya Gökalp ve Durkheim'a, yani Fransa'nın ünlü sosyoloğu Emile Durkheim'a gönderme yapıyorum. Bu da gene Atatürk'ün esin kaynaklarından biri olarak gündeme geliyor. Bu arada tabii bizim Cumhuriyetimizin inşa ediliş sürecinde ana bilim dalı bir ölçüde antropoloji oluyor. Ve bu antropolojiyi de nereden esinleniyor onu söyleyeyim sana. Kitapta da o son bölümlerde bunu epey ayrıntılı bir şekilde ele alıyorum. Bir İngiliz yazarından H.G. Wells diye bilinen büyük ölçüde popüler tarih yazan bir tarihçi ve bu tarihçinin yazmış olduğu dünya tarihini okuyor Atatürk ve bu dünya tarihinin bir an önce Türkçe'ye çevrilmesini buyuruyor ve 1927-28 yıllarında 5 cilt olarak bu tarih kitabı Türkçe'ye çevriliyor. Ama bu tarih kitabının özelliği ne? Hemen onu belirteyim.
Bu tarih kitabını yazmış olan H.G. Wells aslında bir tür eğitimi biyoloji ve o nedenle de Darwin'den büyük ölçüde etkilenmiş durumda. O nedenle aslında antropoloji Türkiye'de laik bir dünya görüşünün oluşmasında çok önemli bir rol oynayacak ve bu süreç içerisinde de bu H.G. Wells'in dünya tarihi temel referans olarak karşımıza çıkacak. Bunu da burada belirtmek isterim. Nitekim bu kitap Türkçe'ye çevrildikten sonra ilkokul, ortaokul, lise, bütün okul müfredatlarında temel referans kitabı olarak gündeme gelecek ve Türkiye'de 30'lu yıllarda tamamen Darwiniyen bir tarih anlayışı benimsenmiş olacak. Yani bununla şunu kastediyorum, bir ölçüde tarih kitapları bundan böyle ta o tarihlere kadar ilk çağ tarihi üzerine yazılan bölümlerde işte Adem Havva'dan veyahut Nuh peygamberinden söz edilirken şimdi çok daha gerilere gidilme gereği duyuluyor. Yani paleolitik dönemlere kadar geri gidiliyor. Hatta daha dünyanın oluşumuna kadar geri gidiliyor ve insanın tek bir hücreden bugünkü yapısına doğru bir zincir oluşturduğunu, bir evrim geçirdiğini söylüyor. Yani tamamen evrim kuramını Türkiye'de ders kitaplarına sokan büyük ölçüde Atatürk'ün bu girişimi oluyor. Bunu da belirtmek gerekir.
Hocam şimdi dinleyicilerimize hatırlatalım. Atatürk Kurucu Felsefenin Evrimi kitabı üzerine de konuşuyoruz Zafer Toprak hocamızla. Şunu belki size sormuşlardır ama ben merak ettim. Şimdi siz burada bu kitapta işte antropolojiden biraz önce bahsettiğiniz son bölümde var. Bilim, kültür, siyaset, ekonomi, sosyoloji var. Fakat kitabınız hukukla başlıyor. Yani bunu seçmenizin belli bir sebebi var mıydı?
Tabii güçlü. Yani her şeyden evvel yeni bir devlet kuruyorsun ve bu devlette hukuk üzerine inşa edilmek durumunda.
Hı hı.
Meşruiyet kazanması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
O nedenle hukuk temel işlevi görecek alan. Yani zaten Cumhuriyet ilan edildikten sonra, ki Cumhuriyet'in ilanı da bir noktada bu bağlamda ele alınması gerekiyor. İlk yapılan reformlar bildiğin gibi hukuk reformları. Yani Türkiye o güne kadar aslında ikili bir hukuk düzeniyle gelmiş. Yani Tanzimat'tan itibaren her ne kadar bir takım Batı hukukunun kanunları alınmışsa da bunlar daha çok kamu hukuku alanında olmuş. Yani ticaret hukuku gibi, ceza hukuku gibi, idare hukuku gibi alanlarda. Özel hukuka dokunulamamış. Onlar tamamen şeriatın buyruğu altında kalmış. İşte bu ikili yapı Cumhuriyete kadar devam ediyor ve birçok sorun yaratıyor tabii Türkiye'de. İşte Atatürk bu ikili yapıya son veriyor ve bundan böyle Türkiye'de hukuk laik hukuk olacaktır diyor ve bu doğrultuda bu reformların başında da medeni kanun geliyor. Bunu unutmamak gerekir. Yani medeni kanun aslında tabii çok önemli bir düzenleme.
Hı hı.
Bunu 1926'da gerçekleştiriyor ve aslında toplumun geniş bir kesimi bu medeni kanuna karşı, onu da belirteyim. Yani Atatürk şu şekilde ifade etmek gerekiyor Güçlü. Tek adam aslında Atatürk zamanında ve yalnız adam olarak da değerlendirmemiz gerekir. Her şeye rağmen, her türlü muhalefete rağmen aslında projesini gerçekleştirme doğrultusunda adımlar atıyor. Yalnız kalmasına rağmen bu adımlardan bir şekilde feragat etmiyor. Nitekim daha sonra birçok reformlar da bu bağlamda ele alınması gerekir. Hatta Cumhuriyet'in ilanı bile bu şekilde görülmesi gerekir. Çok muhalifi vardı. Hilafetin kaldırılması çok muhalefeti vardı. Medeni kanun keza öyle. Harf devrimi çok muhalefeti vardı. Yani en yakın arkadaşları, silah arkadaşları karşıydılar harf devrimine. Hatta Türkiye'nin birçok entelektüeli karşıydı harf devrimine. Köprülü filan. Yani bunlar karşıydılar harf devrimine.
Evet.
Yani bu bağlamda bakıldığı vakit çok cesur adımlar atmış bir kimlik ve bunu da bir ölçüde savaş kahramanı olarak milli mücadeleyi gerçekleştirmiş ve başarıya götürmüş bir kimlik olarak gerçekleştiriyor. O nedenle bir şekilde onun tırnak içerisinde bir tür dokunulmazlığı var. Bunu belirtmek gerekiyor.
Anladığım kadarıyla siz Türk'ün entelektüel yaşamını 3 evreden oluştuğunu ifade ediyorsunuz. Birincisi böyleyse bu evrelerin neler olduğunu soracağım ama bir de tabii 1919'a da gelmek istiyorum. 1919'la birlikte yeni bir evreye geçiliyor herhalde. Kısmen biraz önce bahsettiniz. Biraz bu evreleri bize anlatabilir misiniz?
Şimdi şunu belirteyim. Şimdi demin de belirttiğim gibi 19. yüzyıl son bulmuş durumda. Yepyeni bir çağ doğuyor savaş sonrası ve bu çağın bir takım özellikleri var. Yani 19. yüzyıl çok 20. yüzyıla oranla daha duragan bir yüzyıl. Oysa büyük ölçüde dinamik bir yüzyıla geçiyoruz. Birinci Dünya Savaşı ertesi. Yani ve o dinamik yapıda her şeyden evvel, yani öyle bir dönem ki 1920'lerle birlikte işte otomobildi, uçaktı, anlatabiliyor muyum? Birçok yenilik aslında o devrede önemli ölçüde yaşamda etkin olmaya başlıyor. Yani mesela 1923'te Nazım'ın Mayakovski'den etkilenerek yazmış olduğu bir şiir var. Makinalaşmak istiyorum diyor. Şiirin adı öyle. Anlatabiliyor muyum? Yani çok daha mekanik bir evreye geçiliyor. Anlatabiliyor muyum? Her yönüyle. Sanatta öyle. Yani eski empresyonizm, realizm falan bunların hepsi çöpe atılmış durumda. Çok daha non-figüratif, kübizm gibi sanat anlayışları gündemde. Türkiye'de de keza benzer bir şekilde ortaya çıkıyor bunlar. Yani sanatın hemen hemen her alanında aslında bir takım yenilikler var. Yani Atatürk'ün icraatı yanı sıra Türkiye'de önemli ölçüde değişiyor. Yani bir yeni edebiyat ortaya çıkıyor. Tiyatroda önemli yenilikler var. Muhsin Ertuğrul'la birlikte yani büyük ölçüde Meyerhold, Stanislavski gibi Rus modern tiyatrosu bir şekilde Türkiye'ye getirilmek isteniyor. Bir şekilde müzikte polifoni, çok seslilik gündeme geliyor. Mimaride Bauhaus, yani çok daha o eski ulusal mimari anlayışı, birinci ulusal mimari anlayışı filan bırakılıyor. Çok daha yepyeni batıdaki Bauhaus esprisi Türkiye'ye getiriliyor. Yani bütün bu yenilikler aslında Atatürk'ün reformlarıyla bir eş uyum içerisinde gelişiyor. Bunu unutmamak gerekir. Yani yepyeni bir dünya ve bu dünyayı artı bir bağlamda, yani bir ölçüde çağdaşlık bağlamında Türkiye laiklik diyelim ilkeleri doğrultusunda yapılandırma durumunda kalıyor. Ve bu çok kaçınılmaz bir durum. Çünkü şu kadarını belirteyim. Türkiye özellikle uzun savaş yılları sonucunda ki ta 1911'de Trablusgarp Savaşı'yla birlikte yola çıkarız. Ardından işte Balkan Harpleri var, ardından Birinci Dünya Savaşı var, ardından Milli Mücadele var. Yani çok uzun bir dönemde aslında Türkiye beşeri sermayesini büyük ölçüde yitirmiş durumda. Yani Anadolu'nun, Rumeli'nin o tarihlerdeki, yani Cumhuriyeti oluşturan coğrafyanın nüfusu 18 milyondan 13 milyona düşmüş.
Yani insanların yaşam umudu, yani yaşadıkları sürenin ortalaması 30 bile değil. Yani bu denli kötü bir durumdayız. Dibe vurmuşuz yani açıkçası. İşte bu noktadan Türkiye'yi kalkındırmak, yani bir noktadan Osmanlı'nın küllerinden yepyeni bir cumhuriyeti kurmak büyük bir beceri olduğunu söyleyebilirim. Ve bunu Türkiye her şeye rağmen, yani sırf saraya veya hilafete karşı değil, Batı'ya karşı, Batı'nın emperyal güçlerine karşı verdiği mücadele sonucu gerçekleştiriyor. Bunu da unutmamak gerekiyor. Yani bu denli güç evrelerden geçerek Türkiye bir şekilde bugünkü yapılanmayı sağlayabiliyor. Bu bağlamda baktığımız vakit Cumhuriyet'in o dönemdeki en büyük başarılardan, dünya ölçeğindeki en büyük başarılarından biri olduğunu söyleyebiliriz. Ve nitekim bunu söyleyen dünya tarihçileri de var. Eric Hobsbawm gibi bir takım tarihçiler hakikaten Türkiye'nin dünya tarihinde görülmedik bir atılım içerisinde olduğunu söylüyor bu tarihlerde.
Tabii çok zor bir süreçten sizin anlattığınız gibi geçiliyor o dönemlerde. Özellikle tabii 19 Mayıs 1919 sonrası başlayan mücadele ve Cumhuriyet'le beraber, Cumhuriyet'in ilanıyla beraber devam eden süreç. Peki aslında Atatürk'ün hayalinde bir insan vardı anladığım kadarıyla, bir model vardı. Ama bununla beraber şimdi biraz 19 Mayıs'ın anlamına da dönecek olursak Atatürk'ün gençlerden acaba bekledikleri nelerdi veya bu beklentileri biraz günümüze getirecek olursak gençlerden beklentileri neler Atatürk'ün?
Güçlü Atatürk'ün aslında gençlere olan mesajı Nutk'un en son bölümüdür. Yani büyük ölçüde Cumhuriyeti gençlere emanet eder. Bunu neden yapar? Her şeyden evvel onu da belirteyim. Her şeyden evvel Türkiye'nin çöküş sürecini bir fiil yaşamış ve ancak gelecekte Türkiye'nin önemli atılımlarda bulunabileceğini öngörüyor. Yani ileri dönük Atatürk'ün büyük ölçüde uz görüşlü bir kişi olduğunu burada belirtmem gerekir. Yani Türkiye inşa edilecektir. Çünkü Türkiye'nin o tarihte okur yazarlık oranı %5 bile değildir. Yani bu denli düşük nitelikte bir beşeri sermayesi var. Ve bunu ilerilere götürebilmek ancak gençler sayesinde olacaktır. Bunu biliyor ve o nedenle Türkiye'yi gençlere emanet etme gereği duyuyor. Aslında tabii 19 Mayıs çok sonraları bir bayram olarak ihdas edildi. Yani bizim ilk bayramımız aslında 23 Nisan, Hakimiyeti Milliye Bayramı. Ancak 30'lu yıllarda biz 19 Mayıs'ı bir bayram olarak, hatta 1938-39 o tarihlerde biz bir takım gençlik bayramlarını kutlamaya başlıyoruz.
Ve bu süreç içerisinde ama şu görülüyor, Türkiye yepyeni bir nesil ortaya çıkartıyor. Yani Türkiye demin söylediğim dibe vurmuştu diyorum. Nitekim 1920'ler Türkiye'de travmatik bir dönemdir. Ölüm oranlarının çok yüksek olduğu bir dönemdir. Ama bu açığı biz 30'lu yıllarda kapatıyoruz ve 30'lu yıllarda Türkiye dünyada nüfusu en hızlı büyüyen ikinci ülke durumunda Sovyet Rusya'dan sonra. Anlatabiliyor muyum? Yepyeni bir nesil ortaya çıkmış durumda ve bu neslin Türkiye'yi inşa edeceği beklentisi içerisinde Atatürk. O yüzden gençliğe emanet etme gereği duyuyor ve o nedenle 19 Mayıs o tarihlerde Gençlik Bayramı olarak biliniyor. Ve 19 Mayıs ertesi o bir noktada Anadolu'da hareket ederken söylediği dağ başını duman almış marşı da daha sonra bir gençlik marşı olarak benimsendi bildiğin gibi. Yani o denli önemlidir o marş.
Profesör Doktor Zafer Toprak konuğumuz oldu. Zafer Hocam çok teşekkür ediyoruz. Tabii sizinle bunu konuşabilmek yarım saate sığacak bir iş değil, onu biliyorum. Ama dinleyicilerimize hatırlatalım. Zafer Toprak hocamızın Atatürk kitabı var. Kurucu Felsefenin Evrimi ki ayrıca bahsettiği gibi buna ait öncesinden gelen tamamıyla beraber tamamlanmış 8 kitabı da var ki bu kitap da Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan yayınlandı. Oradan da temin edebilirsiniz. Dinleyicilerimize de hatırlatmış olalım. Zafer Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben sana teşekkür ederim Güçlü. Sana iyi yayınlar dilerim.